Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. GTA 5 gizemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Five Nights at Freddy's karakterleriyle kim var? Vanny var. Yeni gelen kardeşimiz canavar, fare var arkadaşlar. Ve tabii ki de iki tane daha kardeşim şu anda yolda otobüsle beraber geliyor. Bugünkü görevimiz ne diye sorarsanız, bugünkü görevimizde arkadaşlar şehre gerçekten bu sefer uzay gemisi geldi, uzaylılar geldi. Hatta böyle bir tane şöyle su tankları falan olur ya arkadaşlar, böyle yuvarlak su tankları falan olur. Orada gizemli uzaylı resimleri falan varmış. Şimdi gideceğiz, bu gizemi çözmeye çalışacağız. Hatta uzaylıların işini bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım. Şimdi bir bakalım buradan gözüküyor mu uzaylı muzaylı? Herhangi bir şekilde bir şey gözükmüyor. İnşallah başımıza bir iş gelmeden onların işlerini iyice bitirebilirim. Vallahi oğlum ben diğer kardeşlerim neden arabanın arkasına binmedi ki? Allah Allah, neden binmedi acaba bilmiyorum. Bu arada bir önceki videomuzda ne yapmıştık arkadaşlar? Askeriyeden başlayacaktık ama askeriyeden bizi öyle bir kovaladılar ki, öyle bir kovaladılar ki biz de normal bir şekilde araba çalıp yolumuza devam ediyoruz şu anda. 0.71'imiz kaldı. Ben herhangi bir tane UFO uçan bir şey göremiyorum. Neden yok? Heyecanlandım bak, heyecanlandım. GTA 5'te vallahi UFO göreceğiz, UFO göreceğiz. Daha önce görmüştüm ama yeni gelen bir UFO'muş arkadaşlar bu. Yeni gelen bir UFO. Aha! Vallahi uzay gemisi orada. Vallahi orada arkadaşlar. Geldik sayılır. Bir saniye. Şimdi oradaki bütün her şeye göz atmamız lazım. Vallahi her şeye göz atmamız lazım. Gizemleri çözeceğiz. Aha! Sizlere bahsettiğim, söylemek istediğim yer burası arkadaşlar. Ne oluyor lan burada? Allah! Bu ne? Tavşanlar ölmüş. Tavşanlar ölmüş burada. Bu kim? Polis var burada. Aa, Trevor. Trevor ne yapıyorsun ya burada? Bak arabasını da buraya park etmiş. Evet, gizemli olaylar başlamış bile arkadaşlar. Şimdi şu arabamızı şuraya bir park edelim. Sizlere söylediğim gibi bir saniye şöyle diğer kardeşlerimi de alayım. Kardeşlerim hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi duvarlarda uzaylı resimleri falan var. Baksanıza. Oha, ben burayı daha önce hiç görmedim ha. Uzaylı resimleri olan bir yer. Oğlum bak burada dev canavar var oğlum. Dört kollu canavar var. Vallahi dört kollu canavar var. Şimdi uçan daireye bakacağız arkadaşlar ama öncelikle şuraya bir göz atalım. Göz atalım. Oha, her tarafında var lan. Her taraf eğlenen uzaylılar falan varmış ki. Bak burada uzaylılar falan var gene. Poz vermişler. Gayet güzel bir uzaylılara benziyorsun. Aha, yukarıda daha desenleri var. Dur, buranın üstüne çıkılıyor. Bu kapı açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Açılmıyorsa o zaman buraya doğru iyice bakmaya başlayalım. Şurada merdiven vardı. Dur dur, merdivenden yukarıya çıkmak istiyorum. Bu arada Trevor'ı vurabiliyor muyum? Trevor'ı vuramam büyük ihtimalle. Aynen, Trevor'ı vuramıyoruz arkadaşlar. O ne lan? Lan kurt musun sen? Sen kurt musun? Bütün her yerdeki şeyleri yemişler ya. Tavşanları yemişler ya.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Böyle bir şey görmedim. Aha. Oğlum gerçekten uzaylı resimleri. Yukarıki taraftan bir baktık mı? Bir bakalım bir şeyler falan var mı? Uzay lan oğlum onun acaba içine girebiliyor muyuz? Merak ettim. Aha! Vallahi orada uzaylı var. Uzaylı var. İnek de var lan orada. Vallahi inek de var. Dana mı inek mi neyse artık şuranın üstüne çıkar mısın Vanicim? Bir dakika buranın üstüne çıkarsan ben buradan gidebilirim oraya. Bir dakika çık şuraya. Abi çıkamıyor ki. Çıkamıyor ki. Bu nasıl Vani'sin sen ya? Sen nasıl Vani'sin? Çık şuranın üstüne. Bak üstüne at. Aha çıkmasına gerek yokmuş lan. Tamam. Şuradan yürü. Yürü. Çık buranın üstüne çık. Tamam. Dur orada, dur orada. Atlama işte ya. Neden atlıyorsun? Neyse arkadaşlar dur dur dur. Şuradan atlayalım bari. Allah belanı bu kadar. Lan dur orada. <laughs> Orada dur. Vallahi uzaylı resimlerin olduğu yere geldik. Uzaylı resimlerin olduğu yerlere demek ki uzaylılar gerçekten geliyorlar arkadaşlar. Şimdi şuradan yukarıya çıkacağım. Tren geçiyor buradan. Tren geçiyor. Bir bakalım. Vallahi güzel desenler falan var. Bir dakika trenin arkasından bir geçelim şöyle be. Trencik geç. Aha. Uzaylılar orada arkadaşlar. Şimdi uzaylılar neler yapmaya çalışıyor anlamadım. Ellerinde silah da var. Vallahi lazer. Aha yumurta var. Uzaylı yumurtası. Vallahi uzaylı yumurtası var. Bunun elinde de lazer silahı falan var. Lan hepsi saldırmaya başladı. Allah Allah, kaçın kaçın kaçın. Birbirlerine de sıkıyorlar. Vallahi birbirlerine sokuyor lazer silahlarıyla. Nerede benim o hayalet silahımla ben bunların işlerini bitiririm. Bak oğlum burada inek niye çağırmışlar lan bunlar? Vallahi anlamadım. Geliyorlar geliyorlar. Alienlar bizi gördüler. Abi sizi hop zıplatırım böyle. Sizi böyle zıplatırım çocuklar. Alın bakalım. Biri bana lazer atıyor. Sen bana lazer atarsan al bakayım sen şunu. Buraya yumurta bırakmaya gelmişler arkadaşlar. Anladım anladım. Al bakayım sen şunu. Güzel. Lan lan lan. Hop suratını yersin işte öyle. Suratını yersin bu silah. Sununa da suratını yersin. İneğe de bir tane atalım. Aa ineği işlemiyor. İneği işlemiyor. Aa, hop yemezler. Helal sana. Helal sana fareciğim. Helal sana fareciğim. Bunların işleri bitti mi? Bunların işleri bitti değil mi? Tamam. Uçan daireye atarsam ne olur? Oha işlemiyor galiba. Vallahi işlemiyor galiba. Nerede şey nerede? Aa, al bakayım sen şunu. Bir tane kaldı galiba. Aşağıda bana kırmızı yanan bir şey var. Bir saniye. Kim o? Aha. Sana ne oluyor lan? Suratını yesin işte öyle. Aa, alienların işi bitti mi? Şimdi alienların işini bitirdim galiba. Aha. Bak bunu ateş edince bizimkilere bir şeyler oluyor. Aha ölmemiş bu. Senin ağzını kırarım ha. Ağzını bunu kırarım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bak şimdi arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim sizlere. Normal bir şekilde bizimkileri şöyle ateş edince hiçbir şey olmuyor. Ama bak bunu ateş edince bizimkiler aşağı atlıyorlar. <laughs> Aa dur bakayım tren geliyor. Trene arkadaşlar bu silah bir şey yapabilecek mi? Gel bakalım al sen şunu. Oğlum tren hiçbir şey yapamıyor lan bu. Vallahi tren hiçbir şey yapamıyor. Al bakayım sen şunu. Aa, lan bırak beni. Bırak beni. Uzay gemisi var şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi şu yumurtaya bir yakından bir bakmak istiyorum. Peki bu inek neyin nesi oluyor? Bu inekte bir şeyler var. Bu inekte bir şeyler var. Bu ineği öldürmek istiyorum.
İneği de öldürdük, tamam. Yumurtaya bakalım. Aha, yumurtayı burada bıraktılar. Peki arkadaşlar bu alien uzay gemisine şöyle bir yakından bakmak istiyorum. İçi falan. Aa, içine girilmiyor. Girmiyor. Peki ben bunun üstünde durabilir miyim? Peki ben bunun üstünde durabilir miyim arkadaşlar? Şöyle bir test edelim. Test edelim. Neredeyim ben? Neredeyim? Bıraktım kendimi. Aha, içinden geçiyorum. İçinden geçiyorum. İçinden geçiyorum. Bu ne lan? Bu neymiş oğlum? Bir dakika bu peki uzaylı yumurtasını patlatabilir miyiz? Bunu bir deneyelim. Bunu bir deneyelim. Al bakayım sen şunu. Bunu da al. Bunu da al. Bütün her yere yumurtalarını bırakmışlar ya. İneği de öldürdük yanlışta. Hop. Her yere yumurta için bomba. Yumurta için bomba. Bir tane de şuraya. Bir tane de şuraya. Bir tane de tam kafasının olduğu yere. Tamam. Gel bakalım. Gelin bakalım. Allah, patlat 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 patlat. Aa, yumurtasında hiçbir şey olmuyor arkadaşlar ama bütün uzaylıların işini bitirmeyi başardık. Şimdi şuraya detaylı bir şekilde bakarsak arkadaşlar. Şimdi bak, bu ellerini kaldırmış, teslim olmuş gibi dans ediyorlar lan bunlar sanki. Bunların değişik versiyonları da varmış. Bakın mesela şurada 4 ayağı ve 4 kolu olan alien da var. 4 ayak 4 kol. Allah Allah. Bakayım başka bir taraflarda dans eden alienlar ve 4. Oğlum arabam nerede? Arabamı da çalmışlar ya. Arabam yok. Lan dur motorcu. Dur lan. Dursana, araba lazım evladım. Dursana lan. Oy, oraya kırdık ama dur dur, senin motorunu alırım. Hop uy, adam Allah, adama çok fena aldı vallahi. Vallahi çok fena aldı adama. Vallahi çok fena aldı. Bir dakika, buranın arka tarafına iyice bakmadım ben. Buralarda bir şeyler olabilir. Bu arada uzay gemisine ateş etmeye çalışacağım arkadaşlar. Ben de bir lazer silahı falan deneyeyim. Hatta şunu bir deneyelim bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Bir şey oluyor mu? Bir şey oluyor mu? Hop. İşlerini bitir şunun. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Vallahi hiçbir şey olmuyor. Başka bir şey denesek lazer. Al bakayım. Lazer de işlemiyor değil mi? Bir lazer de işlemiyor ya. Oho. Arkadaşlar uzay gemisinin nasıl işini bitireceğiz? He? Çocuklar ne diyorsunuz? Gelin bakalım şu yola çıkalım. Yolda bir tane araba çalalım oğlum, bir saniye. Sen kimsin lan? Çık git lan buradan. Çık git buradan. Ağzında burnunu yer değiştirir ha. Trevor zaten. Oha, Trevor'ın arabasını çalabiliriz lan. Bir dakika, Trevor'ın arabasına doğru gidelim. Şuna bir yandan da ateş etmeye çalışalım arkadaşlar. Belki gücü bayağı yüksektir. Bayağı yüksektir. Bir tane de roket atalım. Bir tane de roket atalım. Hop, al bakayım. Vallahi vuruyoruz ama arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Trevor ne yapıyorsun? He, iyisin değil mi? Aa, bu araba işime yarar. Dur. Dur, sana durmanı emretmiştim. Bak bu araba da patladı işte. Bak bu araba da patladı. Dur dur, bana bir tane makinalı versene sen. Bana makinalıyı aldık. Araba ekliyorum şimdi. Gel bakalım. Abi motor istemiyorum ben ya. Araba istiyorum. Dur lan dur, senin motorunu alacağım benim. Vallahi alacağım motorunu. Şimdi benim bakalım motora. Allah! Kaybolmuş. Vallahi gitmiş galiba arkadaşlar. Dur dur dur, şu arabayı alalım. Tamam, o arabayı vurdum onu da. Vurdum onu da. Al, arkadaşlar uzaylı kaybolmuş. Uzay gemisi kaybolmuş. Vallahi kaybolmuş. Allah, o kadar ateş ettik ateş ettik. Kaçtılar demek ki arkadaşlar. Olabilir.
Bir bakalım. Demek ki arkadaşlar buraya demek ki arada sırada geliyor ve gidiyorlar. Tamam. Uzaylıların gizemini de çözmeyi başardık. Vallahi başardık. Çıkar mısın dostum? Çıkar mısın? Ben hemen buradan kaçmak istiyorum. Bana el hareketi, kol hareketi yapma. Bak kafanı suratına yersin böyle işte mermiyi. Suratına mermiyi yersin işte. Oh be, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu araba neden dönmüyor? Ekrana çıkan diğer tıklayıp sonra da çok güzel video arkadaşlar. Tıklamanızı bekliyorum. Bir sonraki videom için öncelikle bir önceki videomu izleyin tabii ki de. Onlar da bir önceki bölümlerimiz. Kaçalım buradan abi, kaçalım ya. Oo, bu aralar bayağı gizem çözmeye başladık arkadaşlar. Vallahi bütün gizemleri çözüyoruz. Görüşürüz.